Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Uzun zaman oldu arkadaşlar. Ah, çok özledim. Kanalımı özledim gerçekten. Ee, yani bir rahatsızlık geçirdim, sonra iyileştim Allah'tan. Şu anda çok iyiyim. Ondan sonra ee, telefonum arızalandı. Telefonumu yaptırmaya çalıştım. Videoları telefondan çekiyorum biliyorsunuz ki. Ee, ne yapacağımı bilemedim böyle. Zaman zaman internetsiz kaldım. Saçma sapan böyle kaotik bir dönem yaşadım ama artık iyiyim diyebilirim. Her şey yolunda. Ee, merak edenler için de söyleyeyim arkadaşlar. Saç rengimi değiştiririm tekrardan. Ya benim rengim bu. Zaten arkadaşlar artık biliyorsunuz ki e, sosyal medyada bir e, karakterim. O yüzden de saçımın bu renk olması iyi. Çünkü kanalımı da bu şekilde dizayn ettim. Bu saç rengine göre dizayn ettim ve e, böyle kalması daha iyi, daha karakteristik oluyor benim için. E, şimdi zaten bu saça nasıl ulaştığımı sizinle paylaşacağım. Umarım sesim net bir şekilde geliyordur arkadaşlar. Evet. Bugün bitenler videosu çekeceğiz. Bayağı, bakın, bayağı bir çanta dolusu bitenler birikti. Ee, uzun olabilir video. İki bölüme ayırır mıyım bilemiyorum. Şu anda duruma göre bakacağız arkadaşlar. Evet. Kanala abone olup beğenirseniz, kanalı desteklerseniz çok sevinirim. Hemen başlayalım istiyorum. Canım kanalım. Özledim ya. İlk olarak arkadaşlar bir tane e, bundan Jeans Color bitirmişim. Aslında Jeans Color içinde büyük ihtimal Omega Plus var. Ama işte ikisinin karışımı da olabilir. Bunlardan ben karışım olarak kullanıyorum artık. Zaten saçımdaki renk de bunların karışımı diyebilirim. Ee, biraz işte Sunset, biraz şey e, Bad Girl, işte kırmızısı, vişne kırmızısı vesaire vesaire karıştırıp kullanıyorum. Daha açık tonu var, daha koyu tonu var. Topluluklar kısmında da paylaşmıştım zaten. Bunu bitirdik. Çünkü karışım yaptım. Bu fazla fazla çıkan şişe diyebilirim. Şöyle önüme alayım da öyle bakalım. Bir tane aloe vera bitirmişim. Ee, bu şey Rossmann'dan aldım, Claderm'in. Bu aloe vera'yı sevdim, gayet güzel arkadaşlar. Etkili, içinde yani gerçekten aloe vera jeli var en azından. Onu söyleyebilirim. yüzde doksan sekiz oranında diyor. Zaten diğerinin hangi jel olduğunu biliyorsunuz. Aqua jel arkadaşlar. Karışım yapıyorlar bu şekilde. Ee, içinde aloe vera olduğu e, belli, etkisini gösteriyor. Anneme de kendime de aldım. Kullanıyoruz arkadaşlar bundan. Fiyatı da uygundu. Rossmann'lardan aldım. Sizin de haberiniz olsun. Alabilirsiniz. Şu anda biz e, açıkçası ben bir anneme bir de bana birer tane daha aldım. E, bunu kullanıyorum. Bitti, bitti çünkü diğerleri bitti. İki, birer tane bir çift daha almıştım ama şu anda böyle göstermek için, çünkü paketini atmışlar. Böyle arkadaşlar gayet güzel. Evet bakın bir tane daha boya bitmiş. Bir tane daha çıktı. Bakın bu da koyu bir renk böyle. Yani şöyle bir boşaltmaya çalıştım ama ancak bu kadar boşaldı. Bu da kaldı arkadaşlar. Evet bunu da bitirmişim. Bunun rengi sunset görünüyor.
Bu da Sunset görünüyor. Ben Sunset rengini bu arada sevmedim. Çok sarı, yeşil, sarı yeşil böyle bir renk. Bendeki böyleydi. O yüzden de çok sarmadı beni o renk. Ee, diğer tonları daha güzel. Ee, Beaulis'in Amazed. Bunu arkadaşlar ben başka bir şeye kattım. Neye kattım hatırlamıyorum şu anda. Ee, bitti. Zaten jeli de dondu galiba. Jeldi ya bu. Çok güzel bir şeydi aslında. Bu ben bunu çok seviyordum da. Jeller biliyorsunuz ki arkadaşlar çabuk şey oluyor. Şöyle. Ee, gayet güzel bir jeldi aslında ama çabuk donuyor. Dondu bu da. Ee, bu da çöpe gidiyor. Yine bir kontrol edeceğim atmadan önce. Belki birazcık daha kullanabilirim başka şeylerde. Nerede kullanabilirim diye. Gözünün üstünde falan her yerde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Büyük ihtimalle ben bir body lotion gibi bir şey yaptım. Onun içine katmış olabilirim. Hatta evet o burada, evet öyle yapmışım. Evet arkadaşlar, bir tane gliserin bitirmişim. Gliserinle birçok şey yaptık zaten. Ee, buradaki benim kanaldaki buradaki <laughs> benim kanaldaki arkadaşlar şey evde yap e, tarifleri var. Ee, o yüzden de bunları kullandık, bitti. Hani bununla kayganlaştırıcı jel bile yaptık yani. Ee, masaj jeli yaptık desek daha doğru olur. O tariflere bakın, bence gerçekten güzel. Ee, bu lekeli lekeli bayağı eski bir şey arkadaşlar. Young Blood'un böyle fırça temizleyicisi Pro Brush Cleaner. Bundan çok azıcık var. Çok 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 azıcık bir şey var. Belki kullanırım, belki evet kullanırım ya. Var. Şu kadarcık bir şey kalmış. O yüzden de arkadaşlar kullanırım diye düşünüyorum. Bunu da yine bir kontrol edecekleri ayırıyorum. Bu argan yağını bitirmişim. Argan yağı da çok kullandık. Özellikle ben bunu saçta kullandım. Vücudumda da kullandım. Ben bu yağları böyle bayağı severek kullanıyorum. Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Bunu böyle yarmışım buradan. E, normalde şöyle açılıyormuş. Bakın o daha mantıklı. Onu da bir YouTuber arkadaşla görmüştüm. Şöyle şuradan kesiyormuş. İyi, mantıklı, öyle yaparım. Ben böyle <laughs> ama arkadaşlar ben zaten tamamen bittiğinde yapıyorum. Bilemiyorum. O da yapılabilir. Ortadan yapmak daha iyi olabilir. Bir tane törpü bitirmişim şöyle. Bu aralar jel tırnak yapmıyorum. Takma tırnak kullanıyordum. Şu anda çıkarttım onları da. Şu anda bir şey yok. Şansınız öyle geldi. Denk geldi. Bunu ben başka bir şeye kullanmıştım. Bu e, şu lip balm. Bu şu lip balm arkadaşlar. Essence'ın lip balm'ı. E, uygun fiyatlı lip balmlardan. Bunu ben ruj yaptım ya. Onlarda kullanmıştım arkadaşlar. Bu da bitmiş. Bizimki başladı yine. Bunda biraz kaldı. Ee, bunu yine biraz saklayacağım. Belki kullanırım elimde falan, elimin üstünde. Sevdiğim bir ürün olmadığını söylemiştim zaten arkadaşlar. Topak topak oluyor ciltte. Ee, güneş koruyucusu elli faktör falan, elli mi? otuz faktör, işte mavi ışık koruyuculu vesaire vesaire diyor ama e, topak topak olduktan sonra bunların bir önemi yok. Ben zaten güneş koruyucularına hiç hiçbirine ısınamıyorum. Bir tek Bioderma'nınkini seviyorum, o kadar. Bu da böyle.
<laughs> Güneş koruyucu demişken bir tane daha elime geldi. Bu da bitti arkadaşlar. Maruderm'in ben bunu kullandım. elli faktör. E, yapısı şöyle, hemen göstereyim. Zaten açılıyor böyle arkadaşlar. Böyle bir yapısı var arkadaşlar bunun. Pütür pütür. Yoğun bir yapısı var. E, kolay sıkılmıyor. Ambalajını iyi bulmadım. Hani çünkü yani şu anda böyle dipte yapış yapış bir şey kaldı. O gelmiyor yani şeye. E, borusuna gelmiyor. Tam olarak kullanamıyorum yani, paketine gelmiyor çünkü. Ürün gelmiyor. Ama yine ben bunu böyle bir şeyler yapıp çıkartacağım ve kullanacağım. Güzel, fena değil. O iyi yani. O en azından topak topak olmuyor arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim. Yani şu topak topak olmuyor ama bu oluyor. Zaten ikisini aynı anda almıştım biliyorsunuz ki. Neredeyse aynı zamanlarda da bitirdik diyebilirim. Top coat, e, şey tırnak üstü katman, katmanı arkadaşlar, jel tırnakta üst katman e, ojesi bu. Jel ojesi. E, bunu seviyorum. Güzel bu. Çok parlak, güzel jeli görünüyor. Bence iyi alabilirsiniz. Ben bundan hep alıyorum. Bir tane daha bitirmişim arkadaşlar bundan. Ama bu aralar pek yapmıyorum. Attım bunu çöpe. Bunları ben nasıl sömürüyorum? İnanamazsınız. Bayağı dibini döküyorum. Damla damla. Son damlasına kadar kullanıyorum arkadaşlar. Öyle yani. Evet, Livea'nın lip balmını bitirmişim. Çünkü bunları yaptığım rujlara kattım arkadaşlar. Bir tane bundan bitmiş. Yani çilekli. Seviyorum bunları. Tatlı bence, güzel. Dudak kalemiyle falan hep kullanıyorum ben onları. Ama dudak kalemsiz de kullanıyorum. Seviyorum çünkü. Evet, bir tane sedir ağacı yağı almışım. Bunun kokusunu ya bilmiyorum, Alfol'un bazı kokuları çok iyi olmuyor. Bu da onlardan bir tane sedir ağacı. Yani bunu almasaydım da olurdu. Çünkü ben bunu çok kullanamadım arkadaşlar. O yüzden de biraz ziyan oldu. Bir miktar var içerisinde, çöpe gitti. Çünkü kokuyor artık, zamanı geçti. Bitkisel yağlarda böyle bir sıkıntı var. Ya bunu daha önce göstermiş miydim hatırlamıyorum ama biraz kullanırım diye ayırmış olabilirim. Hani dibinde vardı çünkü. Bu C vitamini e, evet yüzde on absorbik asit, yüzde beş e, ferulik asit. Bunların ikisi de tabii C vitamini serumları şeyi içerikleri diye düşünüyorum, asitleri diye düşünüyorum. E, tam olarak bilmiyorum ama onu da söyleyeyim. Ama bu C vitamini serumu zaten. C vitamini asit serum probiyotik formülü e, varmış. E, bunun rengi turuncu gibi oldu zaman içerisinde. E, çok bitti zaten, bitirdim ben bunu arkadaşlar. Bir miktarını başka vücudumda başka alanlarda da kullandım. Şu dirseklerde falan da kullandım. Kararma olan bölgelerde C vitamini iyi gelebiliyor biliyorsunuz ki. Ee, evet, biraz zamanı geçtiğini hissettiğimde oralarda kullandım ama siz kullanmak zorunda değilsiniz. Ben sadece değerlensin diye öyle bir şey yapmak istedim.
Bunu sevdim mi? Sevdim ama bunları çabucak bitirin arkadaşlar. Bir de bunları buzdolabında falan saklayın. E, ben bunu ne zaman kullandım, nasıl kullandım e, onu söyleyeyim. Çünkü ben asit serumları çok fazla kullanmıyorum. Asit serumları kullandığım zamanlar haftada bir, bir ya da ikidir. Taş çatlası ikidir. E, mesela e, asidik bir serum kullandığımda diğer asidik serumu kullanmıyorum. Onu da söyleyeyim. Mesela bir tanesinde niasinamid e, hyaluronik asit kullandıysam bunu kullanmıyorum. Bir sabah işte bunu kullanıyorum. E, diğer asitleri kullanmıyorum gibi gibi. Çünkü üst üste üst üste asit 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 cildi inceltiyor. Cilt dokusunu inceltiyor ve yaşlandırıyor arkadaşlar. Ee, ve hassas hale getiriyor. Ekstra hassas hale getiriyor. Ben hassas ciltliyim zaten biliyorsunuz. O yüzden de kontrollü bir şekilde kullandım. Biraz uzun zamana yayıldı. Rengi falan değişti. Ee, öneriyor muyum? Ee, bunu kime öneriyorum biliyor musunuz? Yağ problemi olan insanlar özellikle C vitamini serum kullansın. Cildinde yağ, akne problemi olan kişiler e, C vitamini serum kullanabilir. Aynı zamanda matlıktan, solgunluktan şikayet eden kişiler, yüzü solgun olan kişiler alabilir. Ama eğer cildiniz hassas ciltliyse, alerjikse tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Bakalım daha neler var. Ya bunu göstermiş miydim? Bunu göstermiş olabilirim. Duraline. Inglot'un Duraline'ı bitti. Göstermiş olabilirim. Bunun içindeki ruju aldım. Bunun içindeki ruju aldım. Bu Sephora'nın şöyle bir rujumuz vardı. Bunu ilk defa görecek de olabilirsiniz arkadaşlar. Böyle siyah ruj yapmıştım kendime. Aslında Sephora'nın siyah rujuydu. Sonra ben o ruju başka şekilde dönüştürdüm. Sonra işte en son rujları denediğimiz videolarda da başka e, koyu bordolara dönüştürdüm. Yine daha antrasit grilere dönüştürdüğüm için bu bitti böyle. Zaten bunun ambalajı arkadaşlar bakın kağıt olduğu için saçma sapan. Bunun ambalajını beğenmedim arkadaşlar. O yüzden e, bunun ambalajından kurtardım içindeki ürünü. Başka bir şeyler yaptım, dönüştürdüm yani. <sighs> Evet, iyi gidiyoruz ya. E, bu, bu Revolution Beauty yazıyor. Revolution Beauty zaten şurada bir şeyler şöyle yazıyordu da arkadaşlar silinmiş bu. Bayağı uzun süre kullandım. Ben bunu body makeup'ta falan kullandım. Body makeup. Ee, e, body makeup derken işte ne bileyim arkadaşlar, bunun pudrasını aldım. Böyle farklı pudralar falan yaptım. E, bu farklı bronzer, büyük böyle toz pudralar vesaire yaptım. E, bunu bazen terleyen bölgelerimde kullandım gibi gibi. Kocaman pudra bu zaten. Hindistan cevizi de kokuyor. Bence güzel bir pudra ama body için, vücut için iyi. Vücut için öneriyorum. Aa, birazcık kalmış. Onu da ben başka bir pudraya katarım. Başka bir şey yaparım. <laughs> Benim kafa böyle çalışıyor hep. Pudrası kalın. Yüz için önermiyorum ama vücut için kullanabilirsiniz. Ama body makeup'ta.
Bunu atıyorum. Bunu hiç beğenmedim. E, ben böyle şeylere hiç güvenemiyorum arkadaşlar. E, bu zaten böyle garip bir tereyağı falan kokuyordu. Bunun garip yani. Bu bunu hiç beğenmedim. Bu dudakta homojen bir şekilde dağılmıyor arkadaşlar. Dağılmıyor dudakta homojen bir şekilde. Rengi de parçalı bulutlu oluyor sürdüğünüzde. O yüzden e, bunu e, Tahtalı Köy'e gönderiyoruz. Bakın şu kadarı da boş. Şöyle göstereyim. Görünüyor mu? Şöyle şurası boş, şu kadarı boş arkadaşlar bu ürünün. Bu ürünü hiç beğenmedim. Biolage Gloss It. Kesinlikle kimseye tavsiye etmiyorum arkadaşlar bunu. Bu ürünü geliştirip değiştirsinler. Güzel bir hale dönüştürsünler. Fırçalı yapsınlar. Şık bir hale dönüştürsünler. Bu tereyağı kıvamından dudaktaki dağılan, e, dağılan böyle opak olmayan, e, homojen olmayan görünümünden kurtarsınlar. Belki o zaman önerebilirim. Ama bu şekilde kesinlikle önermiyorum. Onu söyleyeyim. Atıyorum çöpe. Ben onu kullanamam. Bir tane Hint yağı bitirmişim. Hint yağı şu an hiç iyi görünmüyor. Hint yağını kaşta, gözde, cilt bakımında, akşam yatarken güzel yoğun E vitamini için, saç bakımında kullanıyorum. Saç dibinde kullandığım yağlardan bir tanesi arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Ama yoğun, yoğun ve ağır bir yağ. Bunu hiç unutmayın. Yine bir tane daha Hint yağı bitirmişim. Bu da yeni paketi. Bakın bu eski, bu da yeni. Bunu buldum. Bunu da e, en son kullandığım bu. E, dediğim gibi sevdiğim, çok e, başarılı bulduğum yağlardan bir tanesi. Yağın kendisi mantık olarak zaten seviyorum arkadaşlar. Bu markadan alıyorum. En bilindik bu diye. O kadar. Fena değil, güzel alabilirsiniz. Evet, bir tane şu paketten atmışım. Çünkü bunun içindeki ruju başka bir şeye kullandım. Bunu bol boşalttım. Başka bir şeye aktardım. Ee, o yüzden de bu paket çöpe gidiyor arkadaşlar. Peki paketini zaten ambalaj tasarımını bunu beğenmiyorum. O yüzden de yolladım gitti. Ruju güzel ama. Ruju güzel. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. The Purest Solution Arbutin Hyaluronic Acid Serum. Bunu göstermişim, tam olarak hatırlamıyorum. Belki dibinde kalmıştı, tam bitireceğim diye bir iddiaya girişmiş olabilirim ve gerçekten de bitirdim.
Tam olarak da bakın.
İddiayı e, tamamladım. Ve bunu da tekrardan atmadığı, atmadığım için eğer gösterdiysem tekrardan gösteriyorum. Göstermediysem de ilk defa gösteriyorum. Bunu ben seviyorum arkadaşlar. Sevdiğim serumlardan. Zaten ben bunu sürekli alıyorum. <laughs> Öyle de bir gerçek var. Yani sürekli aldığım serum ne derseniz benim sürekli aldığım budur. Sürekli ben bunu alıyorum. Arbutin, arbutin ve hyaluronik asit var arkadaşlar. Cilt tonu düzenleyici, aynı zamanda yoğun hyaluronik asitle besleyici bir jel serum. O yüzden. Magic Mix, Magic Mix Proxy'nin böyle bir arkadaşınız dedi ki saç mayonezine benziyor dedi. Evet öyle. Çok az kaldı böyle bakın. Bir iki kullanımlık var. Benim için şu kadarı bir iki kullanımlıktır. Şöyle çok az bir şey kaldı. Saçımı yıkıyorum. Sonra ıslakken bundan sürüyorum. Ta-, koru-, ta-, tarama kolaylığı sağlıyor. Ekstra olarak herhangi bir zararını görmedim. Saçı yapışkan yapışkan yapmıyor. Fena değil. Hani fena değil ama wow! Kesinlikle denemez. Hani Ama çok böyle hani içi küçücük, fıçıcık, içi dolu turşucuk gibi bir şey bu. Hani bayağı uzun süre kullanıyorsun. Yani ben öyle yaptım yani. Duştan sonra bir de e, duştan sonra kremi bu. Hani yıkaman, durulaman da gerekmiyor. O yüzden sevdim bunu. E, alabilirsiniz. Ama hani çok üstün bir performans bildiğiniz için de ben gördüğümde biraz hayal kırıklığına uğramıştım. Daha yoğun bir şey bekliyordum. Bayağı böyle cıvık bir saç kremi var içerisinde arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Fena değil dediğim gibi. Kötü hissettirmedi saçıma. Kötü hissettirmedi. O yüzden de e, kötü falan diyemem. Bir tane maske bitirmişim. Bunu bunu iki, iki kere kullandım. Dolapta sakladım. İki kere kullandım. Ben bunu çok seviyorum. Çünkü bunun böyle meleki bir kokusu var. Meleksi bir kokusu var arkadaşlar. Çok böyle rahatsız etmiyor. Kokusu hafif oldukça o. Yani görece diğerlerine göre daha hafif. Tabii hafif bir deterjanımsı Vim e, kokusu gelmiyor değil hani. Ama e, bunun nemlendirmesini çok seviyorum. Yüzümü dinlendirmek istediğim zaman, yüzüm bazen gerçekten yorgun oluyor arkadaşlar. Şehirde yaşayanlar bilir. O ten yorgunluğunu bilir yani. E, teniniz, cildiniz e, dinlenmek istiyor. Bol su istiyor. E, suyla sıklıkla duş almak istiyor ve güzel maskelerle, kremlerle bakım istiyor. İşte bu maskeyi de öneriyorum. Zaten daha önce de önermiştim topluluklar kısmında. Topluluklar kısmında takip edin arkadaşlar. Çünkü orada güncelleme geçiyorum. Ürünlere ekstra yeni şeyler denediğim için denediğim zaman yazıyorum. Hatta yeni ürünler aldığım zaman böyle ucuzdan falan farklı, değişik, enteresan, benim için yeni ya da onları da paylaşıyorum. Aynı zamanda bazı ürünlerin sırlarını da veriyorum orada. Hani çok popüler, çok özel bir şey sandığınız ürünlerin. Takipte kalın. Ve ben ne yaptım arkadaşlar? Bunun içini boşalttım. Başka bir şey yaptım.
Black Mulberry
Lip balm. Bunu biliyorsunuz lip balm dosyasında. O, bu dosyayı da izlemeyi unutmayın. Bunun kokusu beni çileden çıkartmıştı. Hatta şu anda koyduğum rujun içinde de hafif bir bunun kokusunu alıyorum ama Allah'tan ilki kadar, şundaki kadar şey yoğun değil. Ben bunun ambalajını da beğenmedim. Hani genç, eğlenceli ama bana çok uygun değil. Ben daha böyle yaşım dolayısıyla da ne bileyim. Yani çantamda bunu çıkartıp sürmek istemiyorum. Utanıyorum biraz. Hani e, çok ucuz duruyor bence. E, o yüzden de sevmediğim bir ambalaj. Aynı zamanda bu etiketleri falan bilmem sevmedim. Sevmedim ya, sevmedim bunu. Kokusunu, içeriğini falan sevmedim. Nemlendirmesi lip balm olarak iyi mi? Fena değil. Hani nemlendirme değil de nemli tutması diyeyim. Nemlendirme demeyeyim. Onun dışında kokusu beni çileden çıkarttı. Ambalajını da sevmedim. O yüzden ben bir alışveriş yapmıştım topluca. Bana bundan hediye vermişlerdi böyle. Ee, bunu da bitirdim. Bunu ben bir de kalanını da şeye, bu diğerine boşalttım. Bir tane büyük paketim var. Onun içine boşalttım. Kalanını da vanilya kullanıyorum zaten genelde. Seviyorum ama kontrollerini yapacağım. Kokularının değiştiği iddia ediliyor. Onlara bakacağız.
Bakacağız arkadaşlar. Bundan da böyle toplu bir alışveriş yapacağım. Merak etmeyin. Gelecek. Onun ayrı bir dosyasını tekrardan yapacağım. Bir tane var. Ee, bir de güncellenmiş haliyle yapacağım. Ama büyük ihtimalle bir ürünün ambalajı falan güncelleniyorsa büyük ihtimalle kurnazlık yapmak içindir. Çok kötü düşünmek istemiyorum ama dediğim gibi bu konularla ilgili düşüncelerimi de paylaşıyorum zaten sizinle, biliyorsunuz arkadaşlar. Ambalajı falan değişiyorsa şöyle bir oturup düşünmek lazım. Yani bir ürün tutuluyor, hemen ambalajını, içeriğini, ürünün miktarını, dizaynını, kokusunu değiştiriyorlar. Ee, her şeyde böyle ucuza kaçmaya çalışıyorlar. Neden? Çünkü nasıl olsa talep ediliyor ve insanlar onu alacaktır. İyi de olsa kötü de olsa ya da aynı olduğunu sanıp alacaktır. Ee, böyle sinsice ya da kurnazca tavırlar hoşuma gitmiyor. Artık bu konularda uyanalım arkadaşlar. Uyanalım yani. Hemen mesela Olay'ın saç maskesi vardı. Ee, herkes onu alıyordu beş yüz milli diye. Sonra üç yüz elli miliye falan düşürdüler hemen, değil mi? Büyük ihtimal içeriğinde de daha ucuz ürünler kullanmaya başlamışlardır gibi gibi. Çünkü maliyetlerini düşürüp kârı arttırmaya çalışıyorlar. Tutan bir ürün olduğunda. Onu unutmayın. Genelde zaten tutan ürünlerin ambalajı değişir ya da tutmayan ürünlerin ambalajını değiştirip tekrardan satışa sunarak, e, sat-, yeni bir satış, e, potansiyelini denerler. Farklı bir ürün gibi. Onu da unutmayın.
Çok eski bir şey.
Gosh diye bir ruj var. Bunun içindeki ruju çöpe attım. Gosh diye ruj mu kaldı? <laughs> Çok eski arkadaşlar. Bunu ben evet, şeyden buldum. Bir yerden buldum. Evde bir yerden. Gratis'in rujuymuş. Böyle içinde beyazımsı bir ruj çıktı. Ben de çöpe attım. Şimdi gelelim arkadaşlar saç konusuna. Saçımın rengini nasıl açtım? Saçım biliyorsunuz ki siyahtı. Burada yapmam gereken şey, daha önce de topluluklar kısmında fikrimi paylaşmıştım. Dedim ki saçımın rengini birazcık açayım ve şey yapayım. Ee, normal geçici boyalarla üstüne e, renk atayım dedim. Gerçekten de öyle yaptım ve Koleston'un bu e, boyasını bundan iki paket kullandım. Üst kısımda ve alt kısımda ancak iki paket yetiyor benim saçıma. Benim saçım gür bir saç biliyorsunuz ki bunu kullandım arkadaşlar. E, röfle seti. Uzman röfle seti. Herkese kesinlikle tavsiye etmiyorum. Riskli. E, yanabilir saçlarınız vesaire vesaire. Ama bu böyle, yani benim niyetim platin sarısı değildi zaten. Ya da beyaz değildi saçım. Beyaz olmasını istemiyordum. E, ne istiyordum? Birazcık rengi açılsın, siyahtan kurtulsun istiyordum. Bu işimi gördü. E, saçım şu anda aslında sarı. Böyle e, şey denir ya, turuncu sarı, kötü bir sarı hani. Ama ben artık geçici boyalarla, şöyle bu boyalarla üstüne renk atıyorum. Olay bundan ibaret. Hem sürekli boyamamış olacağım. Ee, ama bunların da rengi çok çabuk akıyor tabii ki de. Bazen şeytan dürtüyor, diyorum ki git bir tane kızıl boya al, kafanı komple boya, rahat edersin. Ama hayır. Ee, artık daha fazla yıpranmaması lazım. Zaten bu yıpratıyor arkadaşlar. Bu yıpratan bir şey. Ee, onu da söyleyeyim. İndirimde yakaladım, aldım. İndirimde bulursanız alırsınız. Zaten çok bir yerde de satılmıyor bu.
Bu röfle seti çok göremiyorum bir yerlerde. Hani e, ben kurt olduğum için böyle bazen çöküyorum yani, hemen buluyorum yani onu, böyle o gözüme yakalıyorum onu oradan. Birçok yer geziyorum çünkü kozmetikle alakalı. Aynı zamanda bazen gece arkadaşlar sabaha kadar geziyorum şeyde, internet shoplarında. Bakıyorum neler indirimde. <laughs> İndirim kovalıyorum diyebilirim yani, artık ne yapalım arkadaşlar, olay bundan ibaret. Evet, bu kadardı. Saçlarımı da bu şekilde değiştirdim. Onun da bilgisini vermiş oldum bu videoda. Uzun bir video oldu ama ideal seviyede uzunlukta. Keyifli, e, izlemesi keyifli. Zaten çok kısa sürünce de böyle duda şey ağzında şey böyle damağında tadı e, kalıyor. Hani e, birazcık daha istiyorsun gibi gibi. İşte ben de tam o doyurucu tatta ve uzunlukta hazırladığımı düşünüyorum arkadaşlar. Sizi özlemişim gerçekten de. E, kanalla ilgilenmeye devam edeceğim. E, hallettik telefon işini de. En azından şimdilik iyi görünüyor her şey. Her şey daha iyi olsun. Her şey daha iyi oluyor diye olumlamamızı da yapalım arkadaşlar. Evet, kanala abone olup beğenebilirsiniz. İsterseniz gönlünüzden koparsa desteğiniz önemli arkadaşlar. Destek vermek isterseniz benim için de iyi olabilir. Ee, o yüzden de hatırlatmak istiyorum. Ee, sonuçta bunlar da bir emek ve e, herkes her şeyi paylaşmak istemez arkadaşlar. Ama burası benim güzel bir yerim oldu. Böyle e, bir hobimi paylaştığım. Siz de beni desteklediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.